Numaralanmış cümlelerin hangilerinde ikinci cümle birincinin açıklaması durumundadır? Yani bize verdiği cümlelerden birinci cümle ve ikinci cümle arasında bir anlam ilgisi var. Bu anlam ilgisinde ikinci cümle birinci cümle ile ilgili ne yapacak? Bir açıklama yapacak, bir bilgi verecek. Buna bakacağız. bir. Midem ağrıyor. Öğlen vakti yediğim yemek dokunmuş olmalı. Ne yaptı? Birinci cümlede bir bilgi verdi. Midem ağrıyor dedi. Öğlen vakti yediğim yemek dokunmuş olmalı diyerek midesinin ağrımasıyla ilgili bir açıklama yaptı. Dolayısıyla birinci cümle bizim istediğimiz cevap içerisinde olmalı. Dolayısıyla birin bulunduğu seçenekler kalsın. Diğerlerini eleyelim. iki. Esnemek geliyordu içinden, sıkılmış olduğunu gizlemeye çalışıyordu. Şimdi esnemek geliyordu içinden, evet bir yargı. Peki bunun açıklaması mı sıkılmış olduğunu gizlemeye çalışması? Hayır, bu da devam eden başka bir yargı. Dolayısıyla ikinci cümlede bir açıklama yok. Bir var ama iki olmadığı için A gitti. Cevap çıktı zaten. Üç. Oldukça düzgün bir konuşması var. Çok kitap okuyor anlaşılan. Bak ne yaptı? Birinci cümlede bize bir bilgi verdi, bir tespitte bulundu. Oldukça düzgün bir konuşması var dedi. Demek ki anlaşılan kelimesiyle bununla ilgili bir açıklama yaptı. Çok kitap okuyor anlaşılan diyerek ikinci cümle birinci cümle ile ilgili bir bilgi verdi. Açıklama yaptı. O yüzden cevap bir ve üç olmalı. dörde de bakalım ama. Otobüsten inen yolcuları birer birer inceledi. Beklediği kişi yoktu onların arasında. Var mı bununla ilgili bir açıklama? Yok. Ekstra bir detay verme durumuyla devam ediyor. Dolayısıyla dördüncü cümlede açıklama yok. bir ve üç numaralı seçenek yani B seçeneğinde istediğimiz yanıt var. Cevap B. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde koşula bağlı bir durum söz konusudur? Koşul sonuç ilişkisi arayacağız. Bir, doğal taşların pozitif enerji taşıdığı ve birçok hastalığa iyi geldiği söyleniyor. Bu cümlede koşul ilişkisi yok. İki, hastalıkların vücuttaki enerji dengesizliklerinden oluştuğu bilinen bir gerçek. Yine koşula bağlı bir durum yok. Üç, enerji alanı vücutta dengeye kavuştukça kişi canlanır ve kendisini çok daha iyi hisseder. Bu cümlede koşula bağlı bir durum var çünkü kavuştukça derken kavuşursa anlamını veriyor aslında. Dolayısıyla kişinin canlanması, kendisini daha iyi hissetmesi hangi koşula bağlı? Enerji alanının vücutta dengeye kavuşmasına bağlı. Dolayısıyla bu cümlede yani üçüncü cümlede koşula bağlı bir durum söz konusudur. Cevap C'dir. Diğer cümleleri de bir görelim. dört. Bilimsel etkisi ispat edilmemiş olsa da insanlar doğal taşlardaki elektromanyetik güçlerin vücuttaki enerji alanını güçlendirdiğine inanıyor. Burada koşula bağlılık yok. Yani bilimsel etkisi ispat edilmemiş olsa da derken hani bir koşul gerçekleşme durumu yok. Dolayısıyla dördüncü cümlede koşula bağlılık olamaz. beş. Çok sayıda kişi deneyimlerinden yola çıkarak takı olarak kullanılan doğal taşların iyileştirici etki yaptığını söylüyor. Burada da yok. Cevap çıktı C.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde uyarı gerekçesiyle verilmiştir? Yani bir cümlede hem uyarı anlamı olacak, aynı zamanda uyarının nedenini yani gerekçesini verecek. A. Canınız tatlı yemek istediği zaman şerbetli tatlı yemeyin. Uyardı beni, tamam. Sütlü tatlıları tercih edin. Yine bana ne yaptı? Uyarıda bulundu ama var mı bunun nedeni? Neden tatlı yememem gerektiğini, neden sütlü tatlıları tercih etmem gerektiğini söylemedi. Dolayısıyla A gitti. B. Bazı besinlerdeki gaz yapıcı ögeler sütünüze geçer. Bu da bebeğinizi rahatsız eder. Şimdi bebeğinizi rahatsız eder mi? Eder. Peki bu uyarı mı? Değil. Tespitte bulunuyor. Dolayısıyla sütüme geçmesi de bir uyarı değil. Dolayısıyla bu cümlede uyarı da yok. Gerekçe bildiren bir ifade de yok. O yüzden B de gitti. C. Hem kilo kontrolü hem de kalsiyum alımı açısından yoğurt önemli bir besin maddesidir dedi. E bir tespitte bulundu, bir bilgi verdi. Bu cümlede beni uyardı mı? Hayır, uyarı yok. Peki gerekçe var mı herhangi bir yargı ile ilgili ya da var olan bir cümleyle ilgili? Yok. Dolayısıyla ikisi de olmadığı için C de gitti. D. Kansızlığa neden olabileceği için yemeklerle birlikte çay tüketmemeye dikkat edin dedi. Şimdi bana yemeklerle birlikte çay tüketmemeye dikkat edin diyerek ne yaptı? Beni uyardı. Bu bir uyarı. Şu cümle bizim uyarı cümlemiz. Peki neden yemeklerle birlikte tatlı tüketmemeye, çay tüketmemeye dikkat edeceğiz? Çünkü kansızlığa neden olur diyor. Dolayısıyla hem gerekçeyi hem de uyarı cümlesini görüyorum. Uyarıyı gerekçesiyle verdiğini görüyorum D'de. O yüzden de cevap D görünüyor. E'ye de bakalım. Tüketildiğinde gaz yapan besinlerin kişiden kişiye değişiklik gösterdiğini unutmayın. Tamam, unutmayalım, uyardın. Neden? Var mı bir açıklaması bunun, bir gerekçesi var mı? Yok. Dolayısıyla ne yapıyoruz? Bu cümlede evet uyarı var ama gerekçesi yok. O yüzden de cevabımız D seçeneği. Bu parçada aşağıdakilerden hangisi yoktur? Önce bir seçeneklere bakalım. A. Doğrudan anlatım cümlesi. B. Dolaylı anlatım cümlesi. C. Amaç sonuç cümlesi. D. Koşula bağlılık cümlesi. E. Neden sonuç cümlesi. Şimdi parçada hangileri var yok tek tek bakalım. Uzmanlar beslenmeye dikkat edilmediği için kış aylarında kilo almanın kaçınılmaz olduğunu söylüyor. Öncelikle bu cümlede uzmanların söylemiş olduğu bir sözü bir başkasına aktarırken ne yaptı? Kendi cümlesi içinde verdi. Uzmanlar aslında ne diyor? Beslenmeye dikkat etmezseniz kış aylarında kilo almanız kaçınılmazdır diyor. O da bu cümleyi bir başkasına aktarırken uzmanların söylediği cümlenin yüklemiyle oynayarak kaçınılmaz olduğunu söylüyor dedi. Dolayısıyla şurada ne yaptı? Bir dolaylı anlatıma başvurdu. Bu bir. İki, aynı cümlenin içerisinde dikkat edilmediği için ifadesi bizim için gerekçe bildirir. Yani eylemin nedenini bildirir. Dolayısıyla bu cümlede de neden sonuç anlamı da vardır diyebiliriz. Buradan da E seçeneğini göndeririz. Devam ediyorum.
Bunun en temel nedeninin başta metabolizma hızının düşmesi olduğunu belirten uzmanlar, kışın vücudumuz ısı değişikliğine uyabilmek için harcadığı enerjiyi düşürür. Bu durumda metabolizma hızı yavaşladığından yine neden sonuç geldi. Kış aylarında kilo alırız diyor. Ne yaptı? Uzmanların, yine uzmanların söylemiş olduğu sözü hiç değiştirmeden olduğu gibi tırnak içinde aktardı. Değişikliğe uğratmadan aktardı diyor dedi. Dolayısıyla buradaki son cümle tamamen doğrudan anlatımdır. Doğrudan aktarma cümlesidir. Yani buradan da A'yı götürebiliriz. Ayrıca bu alıntının içerisinde bizi ilgilendiren bir nokta daha var. Şuradaki ısı değişikliğine uyabilmek için uyabilmek amacıyla anlamındadır. Dolayısıyla burada da aynı zamanda amaç sonuç bildiren bir ifade var. Dolayısıyla C de gitti. Ha, cümlenin içerisinde yavaşladığından derken yine neden sonuç var mı? Var. Onu zaten bulmuştuk yukarıda. Dolayısıyla tekrar söylememizin bir anlamı yok. Ama bu parçaya baktığımızda koşula bağlılık söz konusu değil. Yani bir yargının başka bir gerçekleşmesi için başka bir yargının gerçekleşmesini şart koşmuyor. Dolayısıyla paragrafta koşula bağlılık cümlesi yoktur. Cevap da bu yüzden D seçeneğidir. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde amaç-sonuç ilişkisi vardır? Amaç-sonuç cümlelerinde bir eylemin gerçekleştirilme amacı belirtilir. Amaç cümlelerinde genellikle ne yapılır? Mak için ya da mak üzere gibi ifadeler görülür. Ancak her zaman cümleye bakmakta, anlama bakmakta fayda var. Amaç sonuç cümlelerinde bir de şunu hatırlayalım lütfen. Biz sonucun gerçekleştiğini biliyoruz ama amacın gerçekleşip gerçekleşmediğini henüz bilmiyoruz. Dolayısıyla neden sonuç cümlesiyle karıştırmamak adına ne yapacağız? Gerçekleşip gerçekleşmediği kriterine dikkat edeceğiz. bir. Dünya ülkeleri plastik poşetin doğaya ve insana verdiği zararın farkına vararak teker teker ülkelerindeki plastik poşet kullanımını yasaklamaya başlıyor. Bu cümlede amaç yok, değil mi? Hangi amaçla yaptıklarına dair bir veri yok. Dolayısıyla bir gitti. iki. Yapılan araştırmalar kullanılan plastik poşetlerin sadece yüzde birinin geri dönüştürüldüğünü gösteriyor. Burada da amaç ilgisi yok, o yüzden gitti. üç. Karşı karşıya olduğumuz bu tehditten kurtulmak ve daha temiz bir dünyada yaşamak için geldi. Yaşamak amacıyla. Buraya istersen mak içini gördüğün anda amacıyla da getirerek deneyebilirsin. Yaşamak amacıyla siz de olabildiğince plastik poşet kullanımınızı azaltın. Çok net, amaç da var, sonuç da var. Dolayısıyla cevap üç göründü. dörde de bakalım, beşe de bakalım. Fileler ve bez torbalar kullanarak geleceğe daha yaşanılır bir dünya bırakalım. Burada da yok. Gitti. beş. Çevre dostu ve sağlığımızın koruyucusu fileleri çantamızdan çıkarmayalım. Bize güzel güzel tavsiyelerde bulundu. Ama amaç sonuç ilgisini istiyordu bizden. O da doğrudan üç numaralı cümlede yer aldığı için cevap C'dir.
Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde yargı gerekçesiyle birlikte verilmiştir? Yani hangisinde neden sonuç ilişkisi vardır diyor. Bir paketli ekmek el değmeden tamamen hijyenik koşullarda üretiliyor. Neden el değmeden üretiliyor? Neden hijyenik koşullarda üretiliyor? Söylemiyor. Dolayısıyla birinci cümlede gerekçe belirtilmemiş. İki, standartizasyonu yüksek, kaliteli bir ürün olan paketli ekmek hijyenik koşullar düşünüldüğünde çok önemli bir yerde bulunuyor. Neden çok önemli bir yerde bulunuyor? Bunu da söylemiyor. Dolayısıyla ikinci cümlede de gerekçe yok. Üç. Bilinçlenen tüketici artık paketli ekmeği tercih ediyor. Neden? Neden tercih ediyor? Bunu da söylemiyor. Gerekçe yok. Dolayısıyla C'de gitti. dört. Ayrıca dayanma süresinin uzun olması paketli ekmeğin pazarlanabilme boyutunu da artırıyor. Şimdi burada duracağım. Çünkü bana diyor ki ekmeğin, paketli ekmeğin dayanma süresinin uzun olması paketli ekmeğin pazarlanabilme boyutunu da artırıyor. Yani paketli ekmeğin pazarlanabilme boyutunu arttırmasının nedeni aslında dayanabilme süresinin uzun olması. Dolayısıyla burada ilk yargı neden, ikinci yargı sonuç içeriyor. Neden de aynı zamanda gerekçe miydi? Evet. O zaman ne yaptı? Dördüncü cümlede yargıyı gerekçesiyle birlikte verdi. O yüzden de cevap D görünüyor. Bir de beşe bakalım. Böylece daha çok müşteriye ulaşma imkanı oluşturuyor. Neden daha çok müşteriye ulaşma imkanı oluşturuyor? Bu cümlede söylememiş. Bir önceki cümlede söylemiş ama bir önceki cümle zaten cevaptı. Dolayısıyla biz tek bir cümlenin içerisinde hem neden hem de sonuç arıyoruz. beşte bunu söylemediği için cevap beş olamaz. Cevap D. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerden hangisi kanıtlanabilirlik açısından farklıdır demiş. Öncelikle biz kanıtlanabilirlik açısından cümleleri iki şekilde inceliyoruz. Bunu unutmayalım. Bir, nesnel cümleler. İki, öznel cümleler. Nesnel cümleler kanıtlanabilen, öznel cümleler kanıtlanamayan yargılar. Eğer tartışmaya açıksa, kişiden kişiye değişiyorsa, yorum varsa özneldir. Tartışmaya kapalıysa, tamamen verilere dayanık bir bilgi veriyorsa, yorum, işte fikir, duygu, düşünceye yer verilmemişse nesnel cümledir. Buna göre cümlelere bakalım. bir. Kayseri'deki doğa harikaları sıralamasında Sultan Sazlı baş sıralarda yer alıyor. Doğa harikaları sıralaması kişiden kişiye değişir. Dolayısıyla bu cümle kanıtlanabilirlik açısından özneldir. iki. Oldukça berrak ve cam gibi bir suyu olan Sultan Sazlı pek çok kuş türüne ev sahipliği yapıyor dedi. Şimdi buradaki berraklık ve cam gibi durumu kişiden kişiye değişen bir benzetmedir. Dolayısıyla burada da bir kişisellik olduğu için öznel bir yargı var. Yani kanıtlanamaz. üç. Küresel ısınmanın sulak alanları giderek kuruttuğu günümüzde Sultan Sazlı kuş türlerinin Anadolu topraklarında barınması açısından da son derece önemli. Şimdi son derece önemli sana göre önemli, bana göre önemli değil. Hani ben bu meselelere kafayı takmayan bir insansam benim için hiç de önemli değildir diyebilirim. Demem de hani diyebilirim. Dolayısıyla kanıtlanabilirlik açısından baktığımızda öznel bir cümle.
dört. Kayseri merkeze yetmiş kilometre uzaklıkta olan Sazlık, Develi, Yahyalı ve Yeşilhisar üçgeni içinde yer alıyor. Tamamen bana ne yaptı? Sultan Sazlığı'nın bulunduğu konumu verdi. Koordinat bilgisi verdi. Dolayısıyla kişiden kişiye değişmez. Yok canım bana göre Kayseri merkezine yetmiş kilometre uzaklıkta değil diyemezsin. Ölçersin, bakarsın gerçekten yetmiş kilometre uzaklıkta mı Kayseri merkeze? Ya da gerçekten Develi, Yahyalı ve Yeşilhisar üçgeni içinde mi yer alıyor? Yoksa bunların dışında mı yer alıyor? Kanıtlarsın. Dolayısıyla kanıtlanabilirlik açısından bu cümle nesneldir. Cevap geldi. beş. Sultan Sazlığı Türkiye'nin sahip olduğu en önemli kuş cennetlerinden biri diyor. Ya hiç de önemli değil, ne var orada üç beş tane kuş türü var diyebilirsin. Deme de yine de ama diyebilirsin. Dolayısıyla önemlilik kişiden kişiye değişen bir kavramdır. Bu cümlede de kanıtlanamaz, yani özneldir. O halde bizden farklı olan istediği için nesnel cümle istiyor. O da dört numaralı cümlede vardı. Cevap D. Bu parçada aşağıdakilerden hangisi yoktur? A. Onaylama, B. Koşula bağlılık, C. Dolaylı anlatım, D. Doğrudan anlatım, E. Karşılaştırma. Şimdi paragrafa bakalım. Salah Birsel'in çok renkli ve canlı nesrinin belirli bir okuyucu kitlesine hitap etmesi kaçınılmazdır diyerek ne yaptı? Onayladı bunu. Dolayısıyla A gitti. Ahmet Oktay, Salah Birsel'in düz yazıyı bir tür şenliğe dönüştürdüğü görülmektedir diyor. Ne yaptı? Ahmet Oktay'dan hiç değiştirmeden onun söylemiş olduğu sözü aldı, tırnak içinde verdi ve doğrudan anlatım yaptı. Dolayısıyla D de gitti. Bu son derece yerinde bir hükümdür. Kendisini yazılarda sakladığını söyleyen yazar. Şimdi yazar ne diyor? Kendimi yazılarımda saklıyorum diyor bize ama biz de onu bir başkasına söylerken o cümleyi değiştiriyoruz. Kendisini yazılarda sakladığını söyleyen yazar diyoruz. Dolayısıyla burada ne yaptı? Dolaylı anlatıma başvurdu. Garipçilerden farklı bir yol aramaktadır çünkü gerekçe vermiş. Dolayısıyla Salah Birsel çok özel, kendisinden başka hiç kimseye benzemeyen bir sanatçıdır derken de Salah Birsel'le kendisinden başkasına hiç kimseye benzemeyen sözüyle karşılaştırma yaptığını gösterdi. Dolayısıyla E de gitti. E, metine baktığımızda herhangi bir koşul ilişkisi yok değil mi? Bir yargının gerçekleşmesini başka bir yargının gerçekleşmesine bağlamadı. Dolayısıyla cevap geldi. Cevap B. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde neden sonuç ilişkisi vardır? Yani bir yargının gerekçesinin sonucuyla birlikte verildiği cümle arayacağız. bir. Erkek cildi kadın cildine göre daha kalın ve dayanıklı. Neden? Neden daha kalın ve dayanıklı? Gerekçe yok. Dolayısıyla birinci cümlede neden sonuç yoktur. Birin bulunduğu seçenek ve seçenekleri eleyebilirim. iki.
Ancak erkek cildi de tıraş nedeniyle fazlasıyla yıprandığından, yıprandığı için değil mi? Özel bir cilt bakımına ihtiyaç duyar. Şimdi soruyorum. Erkek cildi neden özel bir cilt bakımına ihtiyaç duyar? Çünkü tıraş nedeniyle fazla yıpranır erkek cildi diyor. Şuradaki ifade bizim nedenimiz, burası da sonucumuz. Dolayısıyla ikinci cümlede neden sonuç ilişkisi vardır ve seçeneklerde iki olanlar kalsın. Diğerlerini eleyelim. B ve C kaldı. D'yi ve E'yi eledik gitti. Peki üç. Erkek cildi daha fazla salgı bezi barındırdığından siyah nokta ve sivilce üretimi erkek cildinde daha fazla olabiliyor. Şimdi soruyorum. Neden erkek cildinde siyah nokta ve sivilce üretimi daha fazla olabiliyor? Çünkü erkek cildi daha fazla salgı bezi barındırıyor diyor. Yani şurası dikkat edersen bizim nedenimiz, sonrasındaki söz ise bizim neyimiz? Sonucumuz. Barındırdığından, barındırdığı için dediği için ne yaptı? Neden sonuç ilişkisine yer verdi? Cevap bu anlamda iki ve üç, yani B görünüyor. Diğer seçenekleri de görelim. Fakat bununla beraber ciltteki kırışıklıklar ve çizgiler daha yavaş ortaya çıkıyor. Neden? Neden daha yavaş ortaya çıkıyor? Cevap yok. O zaman diyorum ki dördüncü cümlede kesinlikle neden sonuç yok. beş. Yani erkek cildi kadın cildine oranla daha yavaş yaşlanıyor. Neden? Neden daha yavaş yaşlanıyor? Yok cevap. O zaman yoksa ne yapacağız? beşte de neden sonuç ilişkisi yoktur. Bunu zaten dörtte olmadığı için elemiştik. Dolayısıyla cevabımız iki ve üç olmalı. Cevap B olmalı. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinden başlayarak romana yönelik eleştiri yapılmıştır? Hangisinden başlayarak diyor. Burada dikkat edelim. Bir, Sabahattin Ali, Kuyucaklı Yusuf'ta bir Anadolu kasabasını soylu insanlarıyla, bayağı insanlarıyla, sevinçlerle, üzüntülerle, sevgilerle, nefretlerle, fakirlikle, zenginlikle veriyor. Şimdi bu cümlede bir eleştiri yok. Çünkü bu cümlede sadece Sabahattin Ali'nin Kuyucaklı Yusuf eserinde konu olarak nelere yer verdiğini anlattı. Dolayısıyla bir gitti. Yarattığı insanlar o çağda, o çevrede yaşayan insanlar derken yine romandaki insanların e, kimler olduğunu anlattı. Bu da bir eleştiri değildir. O yüzden iki de olamaz. Yazarın çizdiği dünyanın böylesine renkli, sıcak ve inandırıcı olması ayrıntılara bağlı diyerek ne yaptı? Yazarın çizdiği dünyayı kendince yorumladı. Yani bir eleştiri kattı buna. Eleştiri illa olumsuz olmak zorunda değil. Olumlu yönden de bir eserin ne yapabilirsiniz? Eseri işte yazı dili açısından, konusu açısından eleştirebilirsiniz değil mi? Kendi görüşleriniz doğrultusunda, bir kriter doğrultusunda eleştirebilirsiniz. Dolayısıyla üçüncü cümlede ne yaptı? Eleştirmeye başladı.
Dörde bakalım. dört. O pek önemsizmiş gibi görünen ayrıntılar romana tam bir somutluk kazandırıyor diye yine eleştiriye devam etti. Olumlu yönde eleştirmeye devam etti. Dolayısıyla üçte başlayıp dörtte de devam ediyor. beş. Birdenbire kendinizi anlatılan kasabada olayların ve insanların arasında buluveriyorsunuz diyerek ne yaptı? Kendinizi sanki oradaymış gibi hissedersiniz diyerek yine olumlu bir eleştiride bulundu. E, dolayısıyla üç, dört, beşte eleştiri var ama nerede başladı eleştirmeye? Üçüncü cümlede başladı. Dolayısıyla üçüncü cümleden başlayarak romana yönelik eleştiri yapılmıştır deriz. Cevap da bu anlamda C'dir. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerin hangisinde öneri gerekçesiyle birlikte verilmemiştir? Bir cümlede hem öneri olacak hem de bu öneriyi neden veriyor? Bununla ilgili bize bir gerekçe verecek. Dört seçenekte bu şekilde cümleler göreceğiz. Birinde olmayacak, gidip onu işaretleyeceğiz. bir. Sebze ve meyveleri keserken keskin bir bıçak kullanmaya özen gösterin dedi. Bir öneride bulundu. Dokuları ezildiğinde A ve C vitaminleri yok olur. Şimdi şöyle diyebilir miyiz? Sebze ve meyveleri keserken keskin bir bıçak kullanmaya özen gösterin. Çünkü gerekçe için çünküyü kullanabiliriz. Dokuları ezildiğinde A ve C vitaminleri yok olur. Doğrudan hem öneride bulundu hem de bu önerinin gerekçesini verdi. O yüzden bir işaretleyeceğim seçenek olamaz. iki. Sebze ve meyveleri satın alırken taze ve diri olmalarına dikkat edin diye beni uyardı, değil mi? Bana bir öneride bulundu. Burası benim önerim. Neden peki dikkat edeceğim? Çünkü sonrasında buzdolabında saklamaya özen gösterin. Olmaz. Ne dedi? Alırken şuna dikkat edin. Aldıktan sonra da yani aşama aşama gerçekleşen eylemleri sıralıyor. Dolayısıyla biz buraya çünkü kelimesini getirdiğimizde öneriyle ilgili bir gerekçe göremiyoruz. Sadece eylemleri arka arkaya sıralıyor. Alırken buna dikkat edin, saklarken de şunu yapın diyor. O kadar. Dolayısıyla cevap iki görünüyor. üç. Konserve sebze meyve almak yerine dondurulmuş olanları tercih edin. Önerdi, değil mi? Bunu, bununla ilgili bize bir öneride bulundu. Peki neden? Çünkü donmuş olanlar daha yüksek vitamin içerir diyerek gerekçeyi de verdi. dört. Sebzeli yemek yaparken sebzeyi yıkadıktan sonra uzun süre suda bekletmeyin. Hmm, bir öneride bulundu. Neden peki bekletmeyelim, değil mi? Geliyor. Çünkü sebzedeki C vitamini kaybolur dedi. Buradan da bayağı güzel bilgiler öğreniyoruz. beş. Sebze yemekleri bekledikçe vitaminini kaybeder. Ne kadar yiyecekseniz o kadar pişirmeye özen gösterin. Şimdi burada bir ters köşe yaptı, bak dikkat et. Ne kadar yiyecekseniz o kadar pişirmeye özen gösterin diye burada bir öneride bulundu. Peki neden özen gösterelim? Çünkü sebze yemekleri bekledikçe vitaminini kaybeder diyerek de önerinin gerekçesini başta verdi. Yani yukarıdakilerden tersi bir sıralama söz konusu. Öncesinde birde ikide Pardon, birde, üçte ve dörtte hep öneriyi önce verip gerekçeyi sonra vermişti. beşte ters yaptı, hiç fark etmez. Önce gerekçeyi söyledi, sonra öneride bulundu. Bu bizim cevabımızı etkilemiyor. Sonuçta öneri gerekçesiyle birlikte verilmiş mi? Verilmiş, biz buna bakarız. Ama gerekçenin olmadığı bir seçenek vardı. O da ikinci cümleydi. Bu yüzden cevabımız B. İşaretleyelim değil mi? <laughs> Cevap B. Deveye inişi mi seversin yokuşu mu demişler. Düz yere mi girdi demiş. Bu atasözüyle ilgili olarak bir amaç içermektedir. İki, olasılık söz konusudur. Üç, doğrudan anlatım cümlesi kullanılmıştır. Dört, sözde soru cümlesidir. Yargılarından hangileri doğrudur? Önce karşımızda çok akıllı, değil mi? Böyle mizah duygusu da güçlü bir deve var. Deveye sordular ve dediler ki inişi mi seversin yokuşu mu? Bak, sordukları soruyu aynen aktardı. Devenin verdiği cevabı da aynen aktardı. Düz yere mi girdi, değil mi? Arada ki kişinin kendi cümlesi içerisinde bunu e, sindirmesi yok, değiştirmesi yok. Doğrudan olduğu gibi alıntıları kullandı. Dolayısıyla bu cümlede doğrudan anlatım cümlesi kullanılmıştır deriz ve üçü doğrularız. Peki bakıyoruz, amaç içeriyor mu? Yani devenin yokuşu inerken ya da çıkarkenki amacı söylenmiş mi? Var mı böyle bir amacı? Yok, değil mi? Peki olasılık var mı? Yani yokuşu inebilirim de çıkabilirim de falan demiyor deve. O yüzden diyorum ki olasılık da söz konusu değil. Peki bu soruyu sorarken doğrudan deveden yanıt mı bekliyorlar? Değil mi? Yani bu soruyu sorarken aslında deveden onay beklemiyorlar. Deveye şaşkınlık anlamı vermiyorlar. Ya da işte özlem anlamı falan vermiyorlar. Çünkü sözde soru cümlesinde soruyu sorarsın evet ama karşı taraftan cevap beklemezsin. Cevabı sen zaten biliyorsundur sözde soru cümlesinde. Ne yapıyorsun burada? Gerçekten yanıt almak için bir soru soruyorsun. Dolayısıyla yukarıdaki cümlede asıl soru cümlesi vardır. Sözde soru cümlesi yoktur. O yüzden dört de olamaz. E çıktı o zaman sadece üç var. E bu yargı, bu yargı için sadece üçü söyleyebiliriz. Seçeneklere bakıyorum. Yalnız üç nerede var? B'de var. Bu yüzden cevap B. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerle ilgili olarak aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? Önce soru kökünü okuyorum. Sonra seçenek ve numaralanmış cümle sıralamasıyla seçenekleri değerlendiriyorum. A. Birinci cümlede tanım yapılmıştır. Tanım nedir, kimdir sorusuna yanıt veren cümledir. Bakalım. Tek yıllık yazlık bir bitki olan ayçiçeği papatyagiller familyasındandır. Soralım. Ayçiçeği nedir? Ayçiçeği tek yıllık yazlık bir bitki olan derken bitkidir diyebilirsin burada. Dolayısıyla ne yaptı? Ayçiçeğinin tanımını yaptı. Dolayısıyla A doğru. B. İkinci cümlede yargı gerekçesiyle verilmiştir. Yani neden sonuç cümlesi vardır diyor. İki. Kuraklığa dirençlidir. Çünkü derin ve kazık köke sahiptir. Neden kuraklığa dirençli? Çünkü gerekçesini şurada verdi.
Derin ve kazık köke sahiptir dedi. Şuradaki ikinci ifade bizim gerekçemiz, yani nedenimiz. O yüzden B de doğru. C, üçüncü cümle amaç sonuç cümlesidir. Yargının gerçekleştirmesindeki amacı verecek bize. üç. Yetiştirilirken topraktan daha fazla miktarda madde alması için, madde alması amacıyla buğdayla değişimli ekilir. Doğrudan amaç anlamını verdi. C de doğru. D, dördüncü cümlede örnekleme vardır. Bakalım örnek verdi mi? Ülkemizde yağlık ayçiçeğinin en çok yetiştirdiği yer olan Trakya'da hasadı Ağustos ayında başlar. Yani ayçiçeği ile ilgili bize bir ayçiçeği çeşidi örneği vermedi. Sadece Trakya'da hasadın ne zaman yapıldığını söyledi. Dolayısıyla burada bir örnekleme söz konusu değil. Cevap D görünüyor. E'ye de bakalım. E, beşinci cümlede karşılaştırma yapılmıştır demiş. beş. Daha çok Orta Anadolu'da çerezlik yetiştirilen ayçiçeğinin hasadı ise karşılaştırma geldi. Tohumlarının siyahlaşmasıyla birlikte yapılır. Evet, burada bir karşılaştırma var ama dördüncü cümlede örnekleme yapılmamış. Ülkemizde yağlık ayçiçeğinin en çok yetiştiği yeri söyleyip tarihle ilgili de bilgi vermiş sadece. Örnek yok. Dolayısıyla cevap D.